Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mortal Kombat oynuyoruz arkadaşlar. Ve şu anda çok şaşırtıcı bir durum oldu. Ne oldu biliyor musunuz? Ben öylesine oynuyordum arkadaşlar. Ondan sonra bir baktım. Ne oldu biliyor musunuz? Şu anda ekranda gördüğünüz gibi bana Scorpion çıktı arkadaşlar. Bu bence çok güzel bir şey çünkü Scorpion gerçekten güçlü bir karakter arkadaşlar. Bu arada bunu hileyle falan çıkartmadım. Onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi hileyle çıkartmadım. Bir daha <laughs> söyleyeyim. Evet, şu anda giriyoruz oyuna. Arkadaşlar bu tarz videolar beğenildiği için çoğu kişi tarafından ondan bu videoları çekiyorum arkadaşlar. Hani zaten çoğu kişi tarafından beğenilmese ben zaten bu videoları çekmem. Ne bileyim, çünkü Mortal Kombat mobil beğeniliyor çoğu kişi tarafından. Ondan dolayı yani ben de çekiyorum. Yani siz sevdiğiniz için. Evet. Of. Aman, çok az canı kaldı. Ve evet. Arkadaşlar bu arada eğer bir adam almayı düşünüyorsanız, Mortal Kombat mobil oynayıp bir adam almayı düşünüyorsanız şu anda benim dövüştüğüm adamla adamı sakın almayın. Yani Scorpion'u değil de diğerini. Çünkü arkadaşlar gerçekten hani zor yani, onu çok damage vurmuyor arkadaşlar. Tabii ki de 100 damage vuruyor da o hepsi vuruyor. Ama hani mesela 50 damage attı diyelim. Güçsüz bir karakter kısacası yani. Güçsüz bir karakter olduğu için de hani ondan dedim. Ama bazen oyunun başlarında da çıkabiliyor. Tabii o zaman oyun seçiyor o kısmı. Scorpion'la taş kırma aşaması. Şunu da geçsin ya, şu çizgiyi de geçsin. Uy. Yani korktum, bir vurdun abi. Öyle bir vurdu ki yani. Korktum. Evet. Oo! İşte şu anda tam bir Mortal Kombat kapışması oluyor arkadaşlar, konuşamadım. Çünkü bakın Scorpion var. Bir de dikkat edin ne var karşı takımda. Bakın adlarını okuyun. Berkan zaten direkt fark etmiştir şimdi. Sub-Zero var arkadaşlar. Evet, Scorpion vs Sub-Zero yapacağız. Evet.
İnşallah Scorpion'la Sub-Zero'yu denk getirebiliriz dövüşürken. Ya ama bence denk getirebiliriz. Şimdi ben başka karakter alacağım. Çünkü Scorpion'u Sub-Zero ile özel kapıştıracağım. Ama tabii ki de biraz adama vurmam gerekiyor. Zaten bu adama... Heh. Evet. Bu arada ne? 3 dakika mı olmuş ya? Bana biraz daha fazla geldi arkadaşlar. Aa dur. Sub-Zero sana doğru geliyorum abicim. Aha. <laughs> İşte bu. Get over here. Valla <clears throat> Berkan en sevdiğin... Ana dondurdu. Berkan en sevdiğin adamı muhtemelen yeneceğim. Hem de Trooper'la mı yeneceğim acaba? Çok vurmayayım ya, acıdım biraz. Ya ben Scorpion'la bir şey olmasını istiyorum. Dövüş olmasını istiyorum. Sub-Zero ile Shang takımı olmaz. Gerçi Scorpion'un takımı ama olmaz. Ben Scorpion... Ya abicim ya ısrarla Scorpion'u getirmiyorsunuz ya. Dur biraz daha bekleyeyim bari. Arkadaşlar ya Sub-Zero bak. Vurma artık ya bak. Acıyorum sana. Heh. Scorpion çıktı sandım. Ya Scorpion çıksın artık lütfen. Ya aslında hiçbir adamım ölmezdi de. Ya beni bekletmeyin diyeceksiniz, o zaman bekletmiyorum ve Sub-Zero'nun artık sonunu getiriyorum diyecekmişim ki o da olmadı. Ya bak bak Scorpion çıkabilir şu anda. Evet oh be sonunda. Oh evet yendik. Çok beklettim yalnız ha. Her neyse. Çünkü bu Scorpion'la Sub-Zero'nun savaşmasını istiyordum. Ondan dolayı. Sizi de sıktıysam özür dilerim. Bu arada arkadaşlar bayağı oyun parası kazandık ya. Değil mi? Ya evet bayağı kazanmışız. Karşımızda Cassie Cage, Trooper, Reptile. Ha. O zaman Cassie Cage varsa ben de Johnny Cage alayım. Trooper varsa Sergeant mı nasıl okunuyorsa onu alayım. Böyle güzel, tamam. Reptile'la da Scorpion kapışsın. Bakın her şeyi hazırladım arkadaşlar. Evet. Şimdi Dövüşmeye devam ediyoruz. Ben de neden böyle yaptıysam. Evet abicim. Bu adam Sergeant nasıl okunuyorsa bayağı güçlü bir adam arkadaşlar ha. Şimdi fark etmedim de hem güçlü hem de cüsseli bir adam. Çünkü yani öyle. Trooper gidiyor herhalde, evet. Reptile'a Scorpion demiştik, evet. Reptile, senin zehirin varsa benim de ateşim var. Ana. Ana. Zinciri yemedi yani. Zinciri tuttu, engelledi valla. Abicim nasıl yapıyorsun ya? Dur, bu engelleyemez. Heh, tamam. <laughs> Direkt özel hareketleri direkt yapıyorum ha. Ha, Reptile kaldın sadece. Bu nasıl bir cümle oldu ya? Reptile kaldı sadece. Sadece Reptile kaldı ve ben konuşana kadar Johnny Cage yendi zaten. Evet arkadaşlar. Bir maç daha atıp bu videoyu burada sonlandırıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar bir de gerçekten yani eğer bu oyunu seviyorsanız like atmayı unutmayın. Çünkü neden? Ben videonun başlarında demiştim. Gerçi ne kadarında demiştim ya. Her neyse. Bakın siz beğeniyorsunuz diye çekiyorum bunu. Tamam mı? Ben niye böyle? <laughs> Arkadaşlar siz seviyorsunuz diye çektiğim için Allah'ım çok kötü cümleler yaratıyorum. Arkadaşlar siz sevdiğiniz için bu videoları ben şey yapıyorum. Yayınlıyorum veya çekiyorum. Ondan dolayı yani siz de bunu göstermek için, sevdiğinizi göstermek için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben yine bir story'e bakıyorum. Evet, yokmuş bir şey. Evet, dediğim gibi bir maç atıp bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Oh ana, D'Vorah. Bu Scorpion'u öldürür. Neden mi? Çünkü Mortal Kombat 11'in <laughs> hikayesinde Scorpion'u öldürmüştü. Ama sonra yerine başka Scorpion geçmişti. Her neyse, çok spoiler vermeyeyim. Onu siz de izleyin. Evet, ben şöyle yapayım. Böyle iyi mi? Yok. Şunu şöyle alayım. Heh, böyle daha iyi. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Yüklenirse başlayacağız. Evet. Şimdi abicim D'Vorah gel bakalım. Mortal Kombat oyununda öldürmüş olabilirsin ama oyunlarda iş değişiyor. O da bir oyun değil miydi ya? Evet. Şu anda iş değişti. Bak gittin. Heh. Ana! Ben de Lin Kuei'yi seçmişim. Shang takımını seçeceğime Lin Kuei'yi seçmişim. Scorpion'a hakaret yapmışım. Arkadaşlar neden hakaret yaptım? O Mortal Kombat 9'un hikayesinde bayağı açıkça anlatılıyor. Yeni çıkan Mortal Kombat filminde de anlatılıyor. Scorpion'un takımı ve Sub-Zero'nun takımı birbirine düşman. Kısa spoilerlar verdim. Ya arkadaşlar şunun kafaya bakın ya. Adı neymiş? Savur. Okuyamadım. Yani değişik bir kafası var arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda son turumuzu yapmaktayız ve son turumuz da bitmiştir. Evet arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.